Bitti mi huzura yolculuk? Sen yokken acıların en dibine vurdu.
Mezitli Belediyesi tarafından düzenlenen demokrasi konserinde pop müziği sanatçısı Betül Demir sahne aldı.
Biz seni unuttuk. Nefes nefese kalmışsın, çok mu dikti yokuş?
Menderes Mahallesi Demokrasi Meydanı'nda düzenlenen konserde sahneye çıktığı anda enerjisiyle büyük alkış alan Demir, seslendirdiği şarkılarla izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı.
Çok zor güneş ayrılık doğacak. Delilerin aşkı büyük olur. Ya dağlar yerli bir olacak, ya kıyametler kopacak, ya da dünya batacak. Senden öyle ayrılacağım.
Demokrasinin coşkulu atmosferinde Betül Demir'in sesiyle birleşen kalabalık, gecenin ilerleyen saatlerine kadar unutulmaz bir müzik şöleni yaşadı.
Her şeyi kabullenmem çok zor. Güneş ayrılık doğacak. Her
Mezitli Belediyesi bağımsız başkan adaylığına yönelik açıklamalarda bulunan Başkan Tarhan, alanda bulunan halk tarafından büyük alkış aldı. Konuşması Mezitli'nin başkanı Neşet Tarhan, Mezitli seninle güzel şeklinde sloganlarla kesilen Başkan Tarhan, makam sevdalısı değil, Mezitli sevdasıyla size hizmet verdim, alnım açık, başım dik olarak huzur Alnım açık, başım dik olarak huzurunuzdayım dedi.
Fakat önemli bir mesajım olacak. Belediye başkanınız olarak, bir kardeşiniz olarak, bir abiniz olarak ben makam sevdalısı değilim. Şunu parantez içerisinde yine de söylemek isterim. Ben şansımdan belki yirmili yaşlarda bakanlıkta genel müdür yardımcılığı yaptım. Bakan danışmanlığı yaptım. yirmi dokuz yaşında Mersin'de belediye başkan yardımcılığı yaptım. yirmi dört yıl. Ben sadece Mezitli sevdalısı olarak, bir insan olarak hizmet verdim görev sürecince. Bu herkese nasip olmaz. Alnım açık, başım dik olarak şimdi huzurlarınızda olmak benim için en büyük kazançtır.
Sosyal demokrat kimliğimle bağımsız olarak sadece ve sadece size güvenerek yola çıktım diyerek konuşmasına devam eden Tarhan, bağımsız olarak adaylığımı ilk defa huzurunuzda açıklıyorum. En üst makam halkın makamıdır. En güzel, en güçlü ittifak halkın ittifakıdır ifadelerini kullandı.
Ben yine sosyal demokratım. Ben yine sizlerle beraberim. Ben yine partiliyim.
Kendisine de bunu nezaketen söyledim ve kendisi tekrar aynı şeyi söyledi. Ben seni çok seviyorum. Sen çok başarılı bir belediye başkanısın diyor ama sonuç böyle oldu. Ben şimdi yeni bir aday olarak sadece ve sadece size güvenerek yola çıkıyorum. Bağımsız olarak adaylığımı dün akşam müracaat ettim. İlk kez burada sizin huzurunuzda açıklıyorum bunu.